Merhaba, yazlıktayız. iki bin yirmi beş yılı. Ee, Edincik'e doğru yola çıkıyorum. Yılın ilk sürüşü olacak. Ee, tabii mataramı unutmuşum. Şimdi geri dönüyorum. Yavaş yavaş. Çünkü yolda, e, ihtiyacım olacak, su ihtiyacım olacak. Onu gidermek için geri dönüyorum. Mataramı alayım. Teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Evet, güzel bir gün. Dün bayağı yağmur yağmıştı. Ee, şimdi Edincik'e doğru yola çıkıyorum. Ee, güzel bir gün dediğim gibi. Ee, eğim fazla. Hemen evden çıktım. Devam ediyorum. Ee, nefes nefeseyiz. Tabii idman yapmamanın da bunun üzerine bir etkisi var. Ee, yavaş yavaş çıkıyorum yokuşu. Bu şekilde devam. Edincik'e kadar yokuş, oldukça yokuşlu bir, e, rota var. E, yavaş yavaş bu sitenin içerisinde parke, Arnavut, e, kaldırımları var, taşlarıyla döşenmiş. E, birazdan sağ tarafta, e, giriş kapısına bağlı bir tane bina görüyoruz. E, birazdan çıkış yapacağım ama oldukça, e, yorgunum, e, nefes nefeseyim. Ah, yüzde on sekiz. on sekizden ona düştük. Evet, siteden çıktım. Sağlı sollu zeytin ağaçları. Ee, daha önce burası asfaltlanmamıştı. Şimdi asfalt, çok daha güzel gidiyorum. Nabız yüz seksen.
Yeşil ve e, güzel bir manzara söz konusu. Kuşlar e, cıvıl cıvıl ötüyor. Yani dediklerine göre bu dut e, mevsimine kadar, dutların oluşmasından e, itibaren bu sesler hani e, sona eriyor. Ha, dut yemiş bülbül e, deyimi herhalde oradan geliyor. Ondan sonra bu cıvıltılar ortadan kayboluyor yazla beraber. Ee, evet, eğim devam. Ee, yüzde sekiz, on, on iki o civarlarda devam ediyor. Ee, yıpratıcı bir yokuş. Yani hiç e, düz almadan, yani başlangıçtan evden çıkarken, çıktıktan sonra itibaren hiç e, bir düz durum söz konusu değil. Devamlı yokuş tırmanma, eğim artıyor, azalıyor. E, tabii bu antrenmanlı olmayı e, gerektiriyor. İşte şu anda birazcık daha eğim azaldı hissediyorum. E, kaslar ve nefes bayağı zorluyor. Evet, e, ilk sapağa çıktık. Sonrasında bu eğim artık yavaşlıyor ama zirveye kadar hafif bu eğim e, azalarak devam ediyor. Buradan onu görebiliyorum. Evet, nabız yine aşağı, yani yüz altmış yüz seksen arasında devam ediyor. Evet, tekrar bir eğim, yol, eğimli bir yol devam ediyorum. Evet, sağlı sollu zeytin ağaçları devam.
Evet.
Evet, zirveden sonra e, Edincik'e doğru e, iniş e, var. Tabi arada bir yine e, ufak tefek yokuşlar var. Ama e, bu problem değil. Zevkli. Sağ, sol tarafta deniz manzarası, sağ tarafta ise yine zeytin bahçeleri var. E, ilerliyoruz yavaş yavaş. E, sürüşün belki de en keyifli noktalarından bir tanesi burası.
Ha. Neredesin lan? Sen burada ne yapıyorsun? Ha. Evet. otuz dört yirmi üç. Dön dönelim.
Evet, eve dönüş yolu. Şimdi bir çiftlik var. Çiftliğin e, önünde bizim sitenin köpeği Alfredo beni bekliyor. E, birlikte eve kadar, yani dört kilometrelik yolu birlikte benimle beraber e, geliyor. Ben hızlanmama rağmen rahat rahat, yani neredeyse yüz kilometre hızla, en hızlı olduğum süreçte beni geçiyor. Çok e, enteresan bir köpek. Evet, dönüş yolu e, daha rahat, e, eğimi daha az, dolayısıyla e, daha hızlı bir şekilde dönüyorum. Bir zorlandığım bölüm e, bu nokta, işte burada eğim yüzde on üç on dörde kadar çıkıyor. E, bundan sonrası zaten yine e, en yüksek nokta, sonrasında tekrar uzun bir e, süre boyunca inişler var. Dolayısıyla e, daha kısa sürede eve ulaşacağım.
Evet, turun e, sonuna doğru geldik. E, Bir sonraki vakitlerde görüşmek üzere.